Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta 5 tane yapı hilesi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çok güzel yapı hileleri var. Mesela hemen bir spoiler verelim. Sokak lambası yapımı. Ondan sonra bir bomba atar yapımı, zıplayıcı bomba atar yapımı. Ondan sonra taramalı tüfek yapımı. Çok değişik şeyler var arkadaşlar. Ve sonunda uçak da yapacağız. Ve sonunda roket yapacağız. Yani bildiğiniz şuradan kalkacak, uzaya kadar çıkacak. Öyle bir roket yapacağız. O zaman haydi başlayalım arkadaşlar. Let's go. Evet, ilk yapımız arkadaşlar bir sokak lambası. Sokak lambası biliyorsunuz ki Minecraft'ta aslında kullanabilecek bir şey. Mesela bir yol yapacaksınız falan, bunu kullanabilirsiniz. Peki bununla malzemelerimiz ne? Taş tuğlası duvar, meşe çit, redstone lambası, sculk sensörü, taş tuğlası merdiven, demir tuzak kapısı, su kovası ve taş tuğlası basamak arkadaşlar eşyalarımız. Şimdi nasıl yapıldığını hemen bir gelelim. Tuğlası duvarı şöyle koyuyorsunuz ve üstüne 3 tane çiti yerleştirip şöyle bir görünüm elde ediyorsunuz. Sokak lambasının direği olacak bu arkadaşlar. Ondan sonra redstone lambasını şu şekilde koyuyorsunuz. Bu redstone lambası sadece redstone'la çalışıyor ama biz bunu redstone'la çalıştırmayacağız. Onun yerine sculk sensörüyle çalıştıracağız. Sculk sensörü 1.19'da eklenmiş bir canlı, yani bir blok diyeyim. Canlı mı cansız mı onu bilmiyorum yani. Hem canlı hem blok gibi. Evet, sculk sensörüyle çalıştıracağız. Yeni gelen güncellemeyle sculk sensörleriyle redstone lambaları çalışabiliyor. Şimdi sokak lambası aslında yaptık ama bunu tabii ki birazcık şekillendireceğiz. Şu sculk sensörünü falan kapatacağız. Bunun etrafına taş tuğlası merdivenleri koyuyorsunuz arkadaşlar, şu şekilde merdivenleri ki sokak lambamız daha böyle güzel gözüksün. İçine su koyuyorsunuz şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra üstünü kapatıyorsunuz ve şu şekilde bir şey oluyor. Sonra altına da şu şekilde ve alın size sokak lambası. Peki bu ne çalışıyor? Bir ses duyduğunda sculk sensörü şu redstone lambasını yakıyor ve lambayı yakıyor. Gördüğünüz gibi mesela yürüyorum. Gördüğünüz gibi lamba yandı. Bunu isterseniz bir de gece görelim. Bakalım çalışıyor mu, yapmış mıyız? Evet. Şimdi yürüyeceğim, bakalım yanacak mı? Evet, gördüğünüz gibi yandı. Mesela şuradan bir yol yapacaksınızdır. Yürüyorsunuz. Ondan sonra buraya geldiğinizde sokak lambası yanıyor. Yani bence çok işinize yarayabilecek bir yapı arkadaşlar. Evet, bu şekilde sokak lambası. O zaman diğer yapıya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, şimdi ise bir bomba atar yapacağız. Yani şu şekilde bomba şuradan gidecek ve şuraya doğru uçacak. Birazcık bir karışık gibi yani sistemler var. Redstone sistemler. O yüzden buraları dikkatli dinlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi yapışkan pistonumuz, malzemelerimiz. Şöyle göstereyim hemen hızlıca.
Evet. Gördüğünüz gibi zaten TNT alacağız ve şimdi yapıyorum. Şimdi önce yapışkan pistonu şu şekilde bir yer kazıp koyuyorsunuz. Ve slime bloğunu şu şekilde koyuyorsunuz. Yani şu pistonun üzerine slime bloğunu koyuyorsunuz. Ondan sonra redstone yineleyici var. Redstone yineleyiciyi şu şekilde slime bakacak şekilde koyuyorsunuz ve iki kere bunu açıyorsunuz. İki kere yalnız, o kısma dikkat edin. Fırlatıcıyı şu şekilde değil, ha şu şekilde evet. Yukarı bakacak şekilde koyuyorsunuz. Ondan sonra bu fırlatıcının üzerine gelip tekrardan redstone yineleyiciyi karşıya bakarak koyuyorsunuz ve bunu bir kere açıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu şekilde buraya kırmızı yün koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızı herhangi bir blok da olabilir. Ben kırmızı yünü tercih ettim. Ondan sonra şöyle buraya yapışkan piston arkadaşlar. Kırmızı yani bloğun üzerine ve şuraya da balçık bloğu. Evet, şu an silahımızın yani bomba atarımızın bir kısmını yaptık. Şu anda hazır aslında ama arkaya bir düzenek daha yapmamız lazım. Bu düzenek tekrar edici bir düzenek arkadaşlar. Bu yapının sürekli tekrar etmesi gerekiyor ve bunun için tekrarlı bir sistem yapacağız. Şimdi redstone yineleyicileri şu şekilde dairesel bir şekilde koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi her redstone yenileyici farklı bir yöne bakacak ve bunların hepsini birer kere açıyorsunuz şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey olacak. Redstone tozu ile de bunları şöyle köşelerinden bağlıyorsunuz birbirlerine. Ve şuradan geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan çıkıyorsunuz ve şuraya kadar geliyorsunuz. Artık tamam. Gördüğünüz gibi yaptık. Şu an silahımız hazır. Şimdi ise bunun içine istediğiniz kadar TNT doldurabilirsiniz. Ne kadar vahşiyseniz o kadar TNT doldurun. Şimdi şalterimize basıp kıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fırlatıyor TNT'leri ve aşırı iyi bu arada. Aşırı iyi bir düzenek yapmamış mıyız yalnız? Aşırı iyi ya. Çok güzel. Oo, burada maden yapılır ya bu arada. Çok güzel bir düzenek. Aa, kafama geliyor. TNT yiyorum. Wow, wow, wow. Oy, dibe kadar gidiyor lan abi, efsane bir şey yalnız ya. Yani düzenek bir mimari çalışması adeta. Baksanıza. Bak şuradan TNT yukarı doğru zıplıyor. Ondan sonra şu bir itiyor. Sonra bu da bir yukarı çıkıyor. TNT'yi havaya fırlatıyor. Çok iyi değil mi ya? Aşırı iyi ya. Evet, gördüğünüz gibi tekrarlı sistemimiz burada çalışıyor. Gördüğünüz gibi tekrar ediyor. Sürekli etrafında dönüyor. Bu tekrarlı sistem olmasaydı eğer sürekli şaltere basıp basmak zorunda kalacaktım. Her atışta bir şaltere basacaktım ama bu sayesinde gördüğünüz gibi hiç basmadan, ya bunu durdurabilir miyiz şimdi, o var. Mesela şöyle yapınca duruyor galiba. Evet. Gördüğünüz gibi böyle yapınca duruyor. Tekrar başlatalım.
Evet, aleti bozdum. Gördüğünüz gibi böyle bir sistem arkadaşlar. Bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, sıradaki sistemimize geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, sıradaki yapımıza geçtik. Şimdi yapımızın olayı bir taramalı tüfek. Lan dur, nereye koydum, dur. Şimdi bak, bam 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 diye ileriye vuracak. Şimdi nasıl yapılıyor hemen oraya getirelim. Çok kolay. Aşırı kolay bir şey ya. O yüzden zaten. Şimdi merdiveni çapraz şekilde koyuyorsunuz. Şu şekilde. Ve zaten yapımızın yarısı bitmiş durumda. Evet, gerçekten. Gözlemciyi şöyle ters tarafa koyuyorsunuz ve şu kaş kısmı buraya bakacak. Ondan sonra fırlatıcıyı da bunun karşısına koyuyorsunuz ve gördüğünüz gibi şöyle bir I harfi gibi bir şey oluyor. Ondan sonra arkadaşlar şu yeri kazıp yapışkan piston koyuyorsunuz buraya ve üstüne de gözlemciyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Birazcık şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle birazcık şekil verelim. Gördüğünüz gibi ne olduğunu görmüşsünüzdür zaten. Bir de buraya merdiven yapalım. Şöyle merdiveniz. Evet. Gördüğünüz gibi yapımız şöyle bir şey ama akşam oluyor, bir dakika. Evet. Şimdi bakalım çalışıyor mu arkadaşlar? Hayır tamam. Gerçi ateş topu koymayı unuttuk. Benim hatam, pardon. Ateş topu koyacağız. Ve ileriye doğru ateş topu <laughs> püskürtecek, fırlatacak. Bakın şimdi. Gördünüz mü ne kadar iyi olduğunu? Yani bu yüzden. Yani karşınızda bir arkadaşınız varsa bunu kolaylıkla alt edebilirsiniz. Aşırı iyi bir şey ya. Ve bitti. Aşırı hızlı atıyor bu arada. Kaç saniyede bittiğini gördünüz. Aşırı hızlı atıyor. Yani tak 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 tak. Hiç böyle atıyor yani. Çok şekil ha. Şekil bir şey yaptık yani. Minecraft'taki taramalı tüfeğin, yani tank gibi bir şeyin herhalde gerçek hayattaki versiyonu. Evet arkadaşlar, o zaman uçağa geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, sıradaki yapımıza geçtik. Yani uçak. Dördüncü yapımız. Uçak yapacağız. Hadi bakalım nasıl yapacağız. Hemen göstereyim bakalım. Şimdi öncelikle slime'larla tabii ki uçak nerede olur? Yerde. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Havada olur. Biz de bunu havada yapacağız. Yani bildiğiniz uçan uçak derken böyle model gibi bir şey değil. Gerçekten hareket eden uçak yani. Uçan bir uçak yapacağız. Ulan ormanı da yaktık ya. Evet. Bu kadar yükseklik yeterli. Uçağımız böyle yükseklikte uçabilir. Hem manzara da güzel gözüküyor. Şimdi şu şekilde yarım bir artı yapar gibi arkadaşlar. Diziyorsunuz. Şöyle yarım bir artı olacak. Ondan sonra bal bloğunu buraya, yapışkan pistonu da buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şuraya bal bloğunun üzerine arkadaşlar eğiliyorsunuz ve gözlemciyi koyuyorsunuz ama bir dakika, şöyle eğilmem lazım. Tamamdır. Şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde, yani kaş tarafı şuraya bakacak şekilde bir şey oluşturduk arkadaşlar. Yani kaş tarafı yukarı doğru bakacak. Ondan sonra şuradan slime bloklarını şu şekilde, ortası boş kalacak. Yani ortasını hani bak şöyle, hani huni var ya şurada, aşağıyı gösterecek arkadaşlar o. Ondan sonra şuraya gözlemci, sonra şuradan eğiliyoruz. Evet. Yani manzara bu olacak. Göstereyim sizlere. Yani aslında ikisinin bir kopyasını yaptık arkadaşlar. Ondan sonra şuraya yapışkan piston ama şöyle değil. Pardon, ha tamam, böyle aynen. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Yani umarım çalışır. <laughs> Umarım çalışır arkadaşlar. Şimdi şu şekilde pistonu buraya koyuyorum arkadaşlar. Pardon, yok pardon, dur dur. Slime bloklarını şöyle koyuyorum. Şöyle bir kanat gibi yapalım ya da evet uçak, yani nasıl modelleyebiliriz ki bunu? Evet işte tam böyle olur. Ondan sonra bu uçağın arka kısmı olsun. Evet, güzel oldu. Umarım. Ben bunu yaptığımda ters gitmişti. Umarım ters gitmez yine. <laughs> Yani. Şimdi başka ne yapabiliriz? <laughs> Düşünüyorum, düşünüyorum. Başka şöyle bir şeyler yapabiliriz. Şöyle kanat ekleyebiliriz. Evet. Mini uçağımıza hoş geldin. <laughs> Oğlum çok güzel duruyor. Çok tatlı duruyor da işte yapabileceğiz mi? O sorun yani. Evet, şimdi şu ortasına da bir şey yapalım. Şöyle merdiven koyalım. Evet bak bu oldu galiba. Oldu mu? Yok olmadı. Bir dakika, şöyle düz, düz merdiven. Düz. Düz evladım. Düz. Ha. Evet, bence güzel oldu bu yani. Değil mi? Bence. Hangisini yaksam? Önü mü arkayı mı? <laughs> Burayı yaksam. Evet, gördüğünüz gibi bir uçak yaptık ama bu tersine gidiyor. <laughs> Bu tersine gidiyor. Bir durduralım şu uçağımızı. Bence tersine yapalım bu arada. Tam tersi yapalım yani. Şu şekilde yapalım yani.
Tamam, bak uçak, şimdi yakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir uçak yaptık. Bir uçağımız ve çok güzel oldu gerçekten. Acayip iyi oldu. Baksanıza bütün yani hiç zorlanmadan uçuyorsunuz ya bildiğiniz. Uçak yaptınız yani o uçak modlarına falan hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi doğal bir uçak yapabilirsiniz. Çok güzel de oldu yani bence. Mükemmel mükemmel. Uzaktan nasıl <laughs> görünüyor bence. Yerden nasıl görünüyor? Vallahi yerden de güzel gözüküyor. Çok güzel ya, vallahi iyi yaptık. Evet arkadaşlar, uçak da bu şekildeydi. Şimdi ise roket yapacağız. Hadi sıradaki yapımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi roket yapacağız. Roket için zeminlerimiz hazır. Gördüğüm ben zeminlerimizi hazırladım. Altından bir de oy daha iyi, daha iyi, daha iyi. Şimdi roket yaparken şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir, nasıl diyeyim, silindir gibi bir şey oluşturuyorsunuz. Şu şekilde. Daha sonra gözlemciyi şöyle yukarı bakacak şekilde şu daire kısmı koyuyorsunuz. Ardından yapışkan pistonu şu şekilde koyuyorsunuz ve şu şekilde gözüküyor. Ve üstüne 1, 2, 3, 3 tane slime block koyuyorsunuz. Şu şekilde roket zaten benziyor. Şimdi ise birazcık karmaşık, yani hiç karmaşık olmayan bir kısma geldik. Şimdi şöyle ikinci bloğa arkadaşlar, şu ikinci bloğa. Alta doğru şöyle bir de yapışkan piston. Diğeri de öyle yapalım. Alta doğru yapışkan piston alta. Yani alta. Alta gözlemciyi yine alta bakan şey, alta bakan şey ve şu şekilde oluyor arkadaşlar ve bence mükemmel oldu. Yani ucuna da bir demir blok. Tam bir roket olmadı mı? Tam bir roket olmadı mı arkadaşlar? Yani tam bir roket oldu bence. Şimdi altını yakıyorum. Gördüğünüz gibi altını yakıyoruz bir de. O kadar gerçekçi yani ya. Altını yaktığımız zaman gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyor. Ve bu uzaya kadar çıkıyor arkadaşlar. Artık bir roketimiz var. <laughs> Çok güzel. Artık şunları kırabiliriz hatta. Neyse kırmayalım. Onlar yine güzel gözüküyor ya. Bye bye roket. Yerden ne kadar yükseldiğini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha fazla yapı hilesi videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.